Son zamanlarda yakın zamanda aldığımız şeftali de Nalçık şeftalisi marka değer. Ve Ne diyeceğim ne? Manyağa bak, tam yeter ya. Ağzına sal diyeceğine salağa bak.
Valla bu iş bizim.
Var mı? Teşekkür ederim. Yok. Ben teşekkür ederim. Güzel bir verimli bir röportaj. Her zaman.
Kirazı bıraktım.
Öyle mi?
Ama yine fotoğraf çekindim burada.
Anne. Asla küçük atmam. Asla atmam. Asla. Hiç asla deme, insan neler yapar.
Dört taneyi de bitirelim hadi Büşra.
Hadi deme teyze.
Çabuk Büşra.
Anam pek güzel dal buldular.
Lapseki'miz kirazıyla ünlü bir ilçemiz. Lapseki'mizi özel kılan toprak yapısı, geçiş iklimi olması ve üreticilerimizin zirai faaliyetlerini profesyonelce yapmalarından kaynaklanmaktadır. Bu da ürünümüzün tadına, lezzetine, aromasına ve en önemlisi kirazda aranan kalibresine, yani iriliğine yansımaktadır. Bu da Lapseki'mizi ön plana çıkartmaktadır. Gerek iç piyasada gerekse ihracat ürünlerimizin kalitesi, lezzeti, tadı buradan gelmektedir. Bu sene şükür bereketli bir yıl geçmekte. Tüm bahçe bitkileri üretimi olarak kiraz, şeftali, nektarin, meyve bağlamış olan şu an cennet hurması dediğimiz Trabzon hurmamız, bereketli bir yıl geçmekte. Lapseki'de 8500-9000 dekar, 10.000 dekar alanlara ekilişi bulunan, ekilimi devam eden, yeni çeşitler dediğimiz Lapseki devi gibi çeşitlerimizin de yoğun bir şekilde dikiminin gerçekleştiği bir ilçemiz. Dediğimiz gibi işte tadı, lezzeti, aromatik bileşenleri olarak öne çıkmakta. Toprağından, üretici yetiştiricilik bilgisinin üst düzey olmasından dolayı Lapseki kirazı her zaman farklıdır ve farklı olmaya devam edecektir. Bu sene rekoltemiz geçen yıl 8000 ton, 9000 tonken bu sene 10.000 ton, 11.000 ton civarında rekolte beklemekteyiz ki bu senenin genel olarak baktığımızda bu sene verimli bir yıl. Tüm meyve sebzeler için öyle diyebilirim yani.
Ben öncelikle toprak yapısı olarak söylüyorum. Geçiş iklim özellikleri olması. En önemlisi de biraz önce ilçe tarım müdürümüz kardeşimiz de söyledi. Kesinlikle Lapseki çiftçisi, üreticisi hem kirazda hem şeftalide hem de hurmada inanılmaz bilinçli davranıyor. Yani Ziraat Odası'nda, ilçe tarım müdürlüğüne, belediye yetkililerine, hepsinde üniversiteyle ortaklaşa çalışarak, seminerler düzenleyerek çiftçiliği en güzel şekilde yapıyorlar. Şu an kirazlarımız toplanıyor. Premier Jant dediğimiz literatürdeki adı ama Lapseki'de adı 20 senedir Lapseki devi olarak anılan, çay bardağına girmeyen kiraz olarak bilinen kirazımızın hasatı yapılıyor.
Geçen sene oranla verimimiz bir %25'ten fazla. Kalitemiz çiçeklenme dönemindeki, yeşil dönemindeki yağmur yağma ve yağmur yağma zamanına göre de çok güzel bir kalite oluştu. Mesela çiçek döneminde yağmur yağmadı, meyve tuttu. Yeşil dönemde de yağmur yağdı, meyve irileşti ve kaliteli bir meyve ortaya çıktı.